Kendi gelsin. Bak birer tane kendi gelsin. Al abi, şöyle gelebilirsiniz. Abi aldıysan birer tane. Birer tane.
Gel böyle abi. Buyur.
Arkadaşlar birer tane.
Geçen yıl birincisini yaptığımız Bursa Karadeniz Günleri'nin bugün ikincisini gerçekleştirmek üzereyiz. Bir ton hamsi ikramı İstanbul yaparsa biz de yapar dedik. Geçen sene gerçekleştirdik. Bu sene yine bir ton hamsi ikramımızı Bursa halkıyla buluşturuyoruz. yirmi tane ilimizin katılımı var değerli basın mensupları. İçeride stand açtılar. Karadeniz ilimizin yöresel el sanatları, hediyelik eşya e, ve yöresel yiyeceklerinden gıdalarına kadar içeride bunlar sunulacak.
Kamerayı biraz çek. Arkadaşlar biraz açılalım mı?
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizleri böylesine anlamlı bir programda bir araya getirmeniz.
Onun için de birlik ve beraberlik içinde bu güzelliğimizi devam ettirmemiz gerekiyor. Bu moralimizi arttırmamız gerekiyor. Türkiye büyük bir devlet. Onun için bu tür şeyler bize vız gelir tırız gider. Hepsinin de üstesinden geliriz.
Evet, bu konuda en büyük şansımız da insanımız. Başta Karadeniz bölgemiz. Çünkü Karadeniz bölgesi milli değerlere de manevi değerlere de sonuna kadar sahip çıkan bölgemiz, bu ülkenin de çimentosu. Ondan dolayı da gurur duyuyoruz. İnşallah sonuna kadar da gurur duyacağız. Bu kültürü de, bu insanlığı da yaşatmış olacağız. Dünyaya da önderlik etmeye, liderlik etmeye devam edeceğiz diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Evet. Evet başkanım.
Gümüşhane.